Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Tamam, bağırmayın hanımefendi. Bu şekilde bağırmanız size bir şey ifade etmiyor. Bağırmayın. Bağırmayın. Tamam. Tamam. Ozan. Hocam şu an boşa bağırıyorsunuz hocam. Sizin gibi bir öğretmenin bu şekilde yapması uygun değil hocam. Sakin olun. Tamam arkadaşlar, işleminizi yapın. Ondan sonra yolcu edin. Devam edin. Tamam Ozan, Alican, işlemi yapın abi, yolcu edin. Tamam abi. İşlemini yapın. Ehliyeti yoksa da ehliyetsizlikten de işlem yapın.